Bir açık yara müdahalesinde pansuman nasıl yapılır? Şimdi sizlere onları göstereceğim. Kısırlaştırdığımız bir canımızla birlikteyiz. Yaklaşık yarım santimlik bir açıklığımız var. Bu açıklığa pansuman yapmak için Rif ampul, eczanelerden temin edeceğiniz Rif ampul ile birlikte beyaz noktalı kısmından ileriye doğru itiyoruz. Şu şekilde kırılıyor. Bir tane steril enjektörü alıyoruz. İçerisi üç cc, iki buçukluk enjektöre şimdi çekiyorum. Şu şekilde daldırıp ters yüz yapıyoruz ve sonuna kadar lifi çekiyoruz. Düzenli olarak günde üç dört defa şu şekilde damlatıyoruz. Her pansuman için böyle bir damla yeterli olur. Bu ve buna benzer daha farklı tedavi videoları için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.